Ağırlamıştık. Ve şimdi de Ermenistan Dışişleri Bakanı mevkidaşım Ararat Mirzoyan'ı Ankara'da misafir etmenin e, e, mutluluğunu yaşıyoruz. Kendilerine bu dayanışma ziyareti için e, huzurlarınızda e, teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz Ararat Mirzoyan geçen sene Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak için yine ülkemizi ziyaret etmişti. Ve kendisiyle orada da ikili bir görüşme gerçekleştirmiştik. İlişkilerimizi normalleştirmek için atabileceğimiz adımları değerlendirdik. Yine farklı platformlarda kendisiyle bir araya geldik ve bugün de kendisini burada ağırlamamız, misafir etmemiz, yani bizi ziyaret etmesi bence çok son derece anlamlıdır. Depremin hemen arkasından taziye mesajlarını aldık, dayanışma mesajlarını. Paşinyan'ın Cumhurbaşkanımıza gönderdiği mesaj geldi ve Başbakan Paşinyan yine Cumhurbaşkanımızı arayarak, e, telefonla arayarak e, destek ve dayanışma ifadelerini aktardılar. Ardından hemen Ermenistan ülkemize yirmi sekiz kişilik bir arama kurtarma ekibi e, gönderdi. E, sekiz Şubat'tan bu yana Adıyaman'da canla başla e, çalışıyorlar. Bir küçük kızımızı ve genç bir kadınımızı e, ekip, bu ekip kurtardı. Onlara da e, çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten canla başla e, çalıştılar ve e, vatandaşlarımızı kurtarırken de ne kadar mutlu olduklarını e, gördük. Ermenistan ayrıca yüz tonluk bir insani yardım e, yolladı. E, ve e, ilave yardımlar da göndereceklerini bugünkü görüşmemizde de Ararat Mirzoyan e, söyledi. Sürekli de zaten soruyorlar ilave bir isteğiniz var mı diye. Te, bunun için de teşekkür ediyoruz. Yani Ermenistan bu e, zor günümüzde insanımıza dostluk elini e, uzattı. Dayanışma ve işbirliği sergiledi. Ermenistan bin dokuz yüz doksan dokuzda Gölcük depremi sırasında da yine ülkemize insani yardım malzemesi e, göndermişti. E, yine Ermenistan da e, maalesef deprem kuşağı üzerinde yer alıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, Spitak depremi halen hafızamızdaki yerini koruyor. Çünkü çok sayıda insan e, vefat etmişti o depremden sonra. Ve o depremin ardından Türkiye'nin yardımları Alican e, sınır kapısından e, geçirilerek Ermenistan'a ulaştırılmıştı. Yıllar sonra yine aynı sınır kapısından bu kez Ermenistan'ın e, insani yardımları ülkemize e, geldi.
Ve e, bu dayanışmamızı devam ettirmemiz e, gerekiyor. E, Güney Kafkasya'da normalleşme e, süreci e, devam ediyor. E, bugün insani alanda ortaya koymuş olduğumuz işbirliği anlayışının bu e, sürece destek olacağına e, inanıyoruz. Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşme sürecinde yaşanacak ilerleme e, bölgemizin huzur ve e, refahına katkı sağlayacaktır. Mevkidaşım Mirzoyan'la bugün e, gerek Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi sürecinde e, atılacak adımları görüştük. Aynı, ayrıca e, devam eden e, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki görüşmeler, e, kapsamlı barış anlaşması müzakereler hakkında da kendilerinden e, bilgi e, aldık. Ben burada özellikle şunu söylemek istiyorum. E, bu üç ülke samimi adımlar atarsa e, Güney Kafkasya'da kalıcı barışı e, ve e, huzuru tesis edebiliriz ve e, Güney Kafkasya'nın e, kalıcı istikrarı bu bölgenin e, ekonomik kalkınması bakımından da son derece önemlidir. Özellikle e, Covid'den sonra ve Ukrayna Savaşı'ndan sonra Doğu-Batı e, Orta e, koridoru e, son derece önem kazandı. Dolayısıyla bu güzergahta olan ülkeler olarak sadece kendi e, bölgemizin istikrarı ve kalkınması için değil, e, özellikle Asya ve Avrupa'nın e, işbirliğinin artırılması yönündeki atacakları adımlara da önemli katkılar e, sağlama, sağlayabiliriz. Biz bugün yine normalleşme sürecinde e, hangi adımlar atabileceğimizi konuştuğumuzu söylemiştim. Bunlardan bir tanesi de tarihi İpek Yolu'nun, İpek Yolu Köprüsü'nün yeniden inşasıdır. Bir taraftan e, geleceğe yönelik hazırlıklarımız devam ediyor. Sınır geçişlerinde köprülerle ilgili e, her iki tarafında e, analizleri, tespitleri var. Ve e, yollarla ilgili, bu e, sınır kapısına gidecek yollarla ilgili atabileceğimiz adımlar var. Ve bu adımları daha da hızlandırmak konusunda e, bugün e, mutabık kaldık. Ayrıca bu tarihi dokuzuncu yüzyılda, bazılarına göre onuncu yüzyılda inşa edilen sadece iki ayağı var. Bir tarafı Ermenistan tarafında, bir tarafı e, Türkiye tarafında. Dolayısıyla bu e, İpek Yolu Köprüsü'nün de yeniden inşa edilmesi, ihya edilmesi son derece anlamlı olacak. Bu konuda da birlikte e, çalışacağız. Ve arkadaşlarımız, özel temsilcilerimiz de önümüzdeki süreçte atılacak adımlar konusunda e, çalışmalarını sürdürecekler. Ama bugünkü ziyaret ve bu zor günlerde göstermiş oldukları dayanışma ve bize verdikleri e, destek son derece anlamlıdır. Bir kere daha teşekkür ederek e, sözü Ararat Mirzoyan'a e, bırakmak istiyorum.
Հարգելի պարոն Չավուշօղլու, հարգելի ներկաներ, նախ եւ առաջ Հայաստանի Հանրապետության անունից եւս մեկ անգամ ցավակցություն եմ հայտնում ավերիչ երկրաշարժի զոհ գնացած
Ermenistan Cumhuriyeti adına yıkıcı depreme mahsur kalan kurbanların ailelerine, Türkiye halkına ve Türk hükümetine bir kez daha taziyelerimi iletmek istiyorum.
բազմներին, Թուրքիայի ժողովրդի կառավարությանը եւ եմ։ Իմ
Yaralılara acil şifalar dilemek diliyorum.
դառը էջերից մեկը հազար ինը հարյուր ութսուն
Halkımın tarihinin en acı sayfalarından bir, birisi bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki Spitak depremiydi ve şimdi de bizim için bu deprem hiç yabancı değil, bu depremin verdiği acısı.
այցելել է Օրինակ, հետ գալիս սահմաններից
Benzer doğal afetler tabii ki bir devletin sınırları içinden dışarı çıkıyorlar ve tüm insanlık için trajiğe dönüşüyorlar.
աշխարհը դրանք գործի միասնական ճակատ։ Հավատացած եմ, որ միջազգային հանրությունը մոլորակի որևէ կետում տեղի ունեցող հումանիտար
Dünya bu afetleri afetlerinde üstün, üstesinden gelmek için tek bir cephe olmalı.
եւ հենց այս
Ve inanıyorum ki uluslararası kamuoyu dünyanın herhangi bir noktasında meydana gelen insani krizi durumunda e, tarafsız ve ilgisiz kalmamalı.
որ ես շնորհակալ եմ
İşte bu prensipten yola alarak Ermenistan Cumhuriyeti hükümeti bu korkunç depremden hemen sonra Türkiye'ye arama kurtarma ekipleri ve insani yardımı göndermeye karar verdi.
հայկական ներկայության գործընկերների հետ
Bir kez daha Sayın Çavuşoğlu'nun bizim
անել ամենակարևորը
arama kurtarma ekiplerine yönelik ve genel olarak Ermeni tarafının faaliyetleri ve desteğiyle ilgili takdir sözlerinden ötürü teşekkür etmek istiyorum. Çok mutluyum ki bizim Ermeni arama kurtarma ekiplerimiz on, ortaklarıyla birlikte işbirliği içinde bulunarak çok önemli iş yapmışlar. Bu durumda en önemli işini yapmışlar ve insani hayatlar kurtarmışlar.
հարգելի ներկաներ,
Sembolik bir olay daha yaşandı. Cumartesi günü yaklaşık otuz yıldır kapalı olan sınırı Adıyaman'a insan yardım götüren Ermeni tırlar için açıldı. Şunu da bilgilendirmek istiyorum ki dün akşam kara sınırdan Ermenistan'dan Türkiye'ye gönderilen insani yardımının ikinci kısmı birazdan Adıyaman'a depreme mahsur kalanlara ulaşacak. Saygıdeğer katılımcılar, e, tabii bugün bizim görüşmemiz birçok insan hayatını kaybına yol açan afetle ilgilidir. Fakat bu zor anda Türkiye'de bulunarak bir kez daha bölgede barış inşa etme konusunda ve özellikle Türkiye ile Ermenistan, Türkiye ile ilişkilerin tamamen e, normalleşmesi, diplomatik ilişkilerin e, kurulması ve Ermenistan ile Türkiye arasında sınırın tamamen açılması konusunda Ermenistan Cumhuriyeti'nin hazırlığını ve isteğini bir kez daha burada teyit etmek istiyorum.